Barbaros Hayrettin Paşa. Vardar Yenicesi'nden gelip Midilli'nin fethinden sonra buraya yerleşen Yakup adlı bir sipahinin oğludur. 1478 yılı civarında doğduğu tahmin edilmektedir. Asıl adı Hızır olduğu halde Barbaros ve Hayreddin lakaplarıyla tanınır. Batılılar havuç rengine çalan kırmızı sakalından dolayı ağabey Oruç'a verdikleri Barbarossa adını daha sonra Hızır için de kullandıklarından Barbaros diye tanınmış, Hayreddin lakabı ise kendisine Yavuz Sultan Selim takmıştır. Dört kardeşin en küçüğü olan Hızır gençliğinde yarattığı bir gemiyle Midilli, Selanik ve Eğriboğaz arasında ticarete başladı. Rodos şövalyelerine esir düşen ağabey Oruç'un kurtarılmasından sonra kendisi iki kardeş Şehzade Korkut'un himayesine girdiler. Bu sıralarda İspanyolların Batı Akdeniz'e hakim olma gayretleriyle Endülüs'te yaptıkları zulümler yüzünden buradan ayrılmak zorunda kaldılar. Müslümanların göçleri bölgedeki eski dengeyi bozdu. Bunun üzerine Oruç ve Hızır kardeşler Batı Akdeniz'e yönelerek 1504'ten sonra Kuzey Afrika sahillerinde görünmeye başladılar. İki gemilik küçük filoları için emin bir liman arayan iki kardeş, Tunus Hafsi Sultanı Ebu Abdullah Muhammed bin Hasan ile anlaşarak Halkul Vadi'de yerleştiler. Gemilerin sayısı artınca da Cerbe adasına geçip orayı üs edindiler ve akınlarını İtalya kıyılarına kadar uzattılar. İspanyol işgalindeki Bicaye limanını alamayan Barbaros kardeşler 1513 yılında bir yarımada üzerinde bulunan Cicelli'ye ele geçirdiler. Kendi başarılarına bir şehir yönetimi kurmuş bulunan Cicelli halkı Oruç'u sultan ilan etti. Böylece Barbarosların Kuzey Afrika'da kuracakları devletin temelleri atılmış oldu. Bir ara sıla için Midilli'ye dönen Barbaros kardeşler Yavuz Sultan Selim'in himayesine girmek amacıyla Muhiddin Reis'i seren yüklü bir barça ve değerli hediyelerle İstanbul'a gönderdiler. Böylece Osmanlı desteğini de sağlayan Barbaroslar Bicay'ı aldıkları gibi Katolik Finland ölümünden faydalanarak İspanyol işgalinden kurtulmak isteyen Cezayir şehrinin yardımına koştular. Cezayir ve onun batısındaki Şerşel'i ele geçirilmesinden sonra Oruç Reis Şerşel ve Cezayir Sultanı ilan edildi. Bunu 1517'de Tenes ve Tilimsan şehirlerinin zaptı takip etti. Ancak yerlilerle anlaşan İspanyolların 1518'de Tilimsan'ı geri aldıkları savaşta Oruç Reis şehit oldu. Yalnız kalan Hızır Osmanlı desteğini güçlendirmek için adamlarından Hacı Hüseyin'i Cezayir halkının Ekim 1519 tarihli arızası ve 40 esirle birlikte Osmanlı padişahına gönderdi.
Afrika'da olup bitenleri öğrenen Yavuz Sultan Selim, Hızır Reis Nasrüddin'dir diye memnuniyetini ifade ederek onun Cezayir hakimi olarak tanındığını belirten bir hattı şerif gönderdi. Ayrıca kendisine Anadolu'da gönüllü asker toplama imtiyazı tanınarak Yeniçerilerle topçulardan oluşan 2000 kişilik bir yardımcı birlik gönderilmesi kararlaştırıldı. Böylece hutbenin padişah adına okunduğu Cezayir Osmanlı topraklarına katılmış olduğu gibi Hızır da artık Hayreddin Paşa diye anılmaya başladı. Cezayir'e hakim olduklarından sonra burayı idari bakımdan ikiye ayıran Hızır Reis doğu kısımlarını yerli emirlerden Ahmed bin Kadi'nin, batı kısımlarını ise Muhammed bin Ali'nin idaresine bıraktı. Ancak Hızır Reis'in faaliyetleri ve Türklerin Kuzey Afrika'da yerleşmeleri İspanyolları tekrar harekete geçirdi. Sicilya Kralı Naibi Hugo del Macando kumandasındaki 80 gemiden oluşan bir filonun 1519 Ağustos'unda Harras bölgesine yaptığı çıkarmada Hızır Reis tarafından püskürtüldü. Hatıralarından belirttiğine göre bu savaş sırasında Avrupalılar Hızır'a ağabey gibi Barbarossa lakabını verdiler. Barbaros Hayreddin 1520-1529 yılları arasında İspanyolların elinde bulunan küçük bir adanın dışında bütün yörenin hakimi oldu. Cicelli'den sonra Kol Limanı ile Bone ve Konstantin'i de ele geçirdi. Fakat Tunus Sultanı Muhammed'in saldırısı ve Ahmed bin Kazi'nin isyanı üzerine 1524'te Cezayir'i terk etmek zorunda kaldı. Ancak 3 yıl sonra şehre yeniden hakim olabildi. Başta Sinan ve Aydın Reisler olmak üzere Akdeniz'deki Türk denizcileriyle civardaki adalar halkı onun hizmetine girdiler. Cezayir'de bir silah atölyesi kuruldu. Barbaros mevcudu 35 gemiye yükselen filosu ile İtalya'dan sonra İspanya sahillerini de tehdide başladı. Çeşitli baskı ve zulümlere uğrayan Gırnata Müslümanları Barbaros'un şahsına büyük bir destek buldular. Yurtlarından ayrılmak zorunda kalan bu Müslümanlar Türk gemileriyle Afrika sahillerine taşındı. Cezayir'e getirilen Endülüs Müslümanlarının sayısı 70 bini buldu. Ayrıca ele geçirilen ganimetlere Cezayir şehri zenginleşti ve Türklerin Hindistan'ı veya Meksika'sı diye şöhret kazandı. Bu arada Barbaros İspanyolların elindeki ada kaleyi de Penon olarak 1530'da buraya bir dalga kıran yaptırdı. Öte yandan 1531'de Şerşel'e saldıran Andrea Doria kumandasındaki İspanyol filosu bir sonuç elde edemedi.
Fakat Doria ertesi yıl Osmanlılara ait Koron ve Petras'ı ele geçirdi. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman donanma kumandanlığına getirilerek Barbaros'u İstanbul'a çağırdı. Yerine evlatlığı Kara Hasan'ı bırakan Barbaros 20 tekne ile Cezayir'den yola çıkarak İstanbul'a vardıktan bir gün sonra 28 Aralık 1533 günü padişah tarafından kabul edildi. Ardından Kanuni'nin isteğiyle Irakeyn seferi de bulunan Vezir-i Azam İbrahim Paşa'nın yanına Halep'e giden Barbaros, Cezayir'i Bahri Sefit Beylerbeyli payesiyle Kamankeş Ahmet Paşa'nın yerine Kaptan Deryalığa tayin edildi. Böylece o zamana kadar Gelibolu Sancak Beyliği payesiyle verilen Kaptan Deryalık Beylerbeylik derecesine yükseltilmiş oldu. Barbaros, kaptan başlığına getirildikten sonra İspanyolların öncülük ettiği Avrupa İttifakı'nı yenip Akdeniz'den Türk üstünlüğünü kurabilmek için bir yandan güçlü ve düzenli bir donanmanın kurulmasına çalışırken öte yandan da 5. Karl'a karşı Fransa ile işbirliği yapılmasına önem verilmiştir. 1534 Ağustos'unda 80 gemi ile İstanbul'dan ayrılan Hayreddin Paşa, Reggio Sperlonga, Fondi gibi İtalya'nın güneyindeki kasabaları vurduktan sonra Tunus'a yöneldi ve Mevlay Hasan'ın terk ettiği şehri ele geçirdi. Ancak ertesi yıl Tunus seferine çıkan 5. Karl şehri geri alarak 21 Temmuz 1535 yılında Mevlay Hasan'ın yeniden iş başını geçirdiği gibi Goletta'ya bir İspanyol garnizonu yerleştirdi. 1537'de Korfu kuşatmasına katılan Barbaros, buranın alınmamasının karşısında Venedik'e ait adaların zaptına girişti. Bu amaçla 1538 baharında Ege Denizi'ne açılarak Eğriboz'un güneyinde Paros, Antiparas, Skyros, Egina, Naxos, Andros, Skarpanthos ve Kasos adaları ile Girit açıklarındaki adacıklardan toplam 28 ada ve 2 kaleyi Osmanlı idaresine kattı. Böylece Sakız, Kıbrıs ve Girit'in dışında Venedik'in Doğu Akdeniz ve Ege hakimiyetine son verilerek deniz yollarının emniyeti sağlanmış oldu. Bu arada 5. Karl ile Fransa Kralı 1. François arasında Nice mükaterasının imzalanmasından sonra İspanya ile Papalık, Venedik ve Portekiz arasında Osmanlılara yönelik yeni bir ittifak yapıldı. 208 veya 246 gemiden oluşan Andrea Doria kumandasındaki müttefik donanması Korfu'da toplandı. Buna karşılık 122 gemiden meydana gelen Osmanlı filosu ile Barbaros'un idaresine Arfa Körfezi'ne girdi.
Doria Türk kumandasını dışarıya çekebilmek için 25 Eylül 1538'de harekete geçerek bir kısım kuvvetlerini ancak kısa süren bir çarpışmadan sonra bu gemiler geri dönmek zorunda kaldı.
İleri yolladı.
Bunun üzerine Doria hemen Barbaros'u kendisine takibe zorlamak hem de muhtemel bir fırtınaya karşı Levkas ve Meganisi adacıkları arasında sığınabilmek için Preveze açıklarında demirlendi. Barbaros da Levkes'in kuzeyini dolanarak müttefiklerin karşısına çıktı ve gemilerini kıvrık bir hançer şeklinde yan yana dizerek savaş düzeni aldı. Sağ kanat kumandanlığını Turgut Reis'e, sol kanadınkini de Salih Reis'e verdi. Kendisi ise ortada yer aldı. Düşmanın sayıca üstünlüğü karşısında bir yarma hareketine girişen Barbaros müttefik Haçlı filosunun gerilerine kadar ilerledi. Donanmasını ancak ertesi gün 28 Eylül harekete geçirebilen Doria ise Barbaros'un karşısına çıkmak yerine açık denize dümen kırdı. Böylece büyük bir bozguna uğratılan müttefik donanmasının 36 teknesi ele geçirildi. 2175'te esir alındı. Türk donanmasının kayıpları ise oldukça azdı. Preveze zaferiyle Doğu Akdeniz'den sonra Orta Akdeniz bölgesinde de Türk üstünlüğü sağlanmış oldu. Bu arada Doria tarafından daha önce ele geçirilen Adriyatik kıyısındaki Nova'da kolaylıkla geri alındı. Venedik Osmanlılarla bir barış yaparak 1540 yılında ittifaktan ayrılırken 5. Karl'ın Cezayir'e karşı giriştiği 1541 seferi ise fırtına yüzünden hazimete dönüştü. 1. François Preveze'den sonra yeniden Osmanlılara yaklaşmaya başladı. Başından beri Fransızlarla işbirliğinden yana olan ve 1532'de 1. François ile ilişki kurmuş bulunan Barbaros'un da uygun görünmesiyle Akdeniz'de 5. Karl'a bağlı yerlerle karşı ortak harekete karar verildi. Fransa elçisi Pauline'i de yanına alarak 28 Mayıs 1543'te İstanbul'dan hareket eden Barbaros 110 gemilik filosuyla Messina, Reggio ve Ostia gibi İtalyan sahillerini vurduktan sonra 20 Temmuz'da Marsilya'ya vardı ve burada törenlerle karşılandı. Fransız donanmasının hazırlıklarının tamamlanmasından sonra Savoy Dukanlığındaki Nice'nin alınmasına karar verildi. Şehir 20 Ağustos'ta ele geçirildiği halde kalenin zaptı uzayınca kuşatmaya son verilerek Türk donanmasını Toulon'da geçirmesi uygun görüldü.
Karşı.
Fakat 6 ay kadar Güney Fransa'da kalan Barbaros, François'in 5. Karl'la anlaşması karşısında İstanbul'a dönmek zorunda kaldı. Dönüş sırasında da Cenova'da esir bulunan Turgut Reis'i kurtardı.
Nice seferi Barbaros'un son büyük seferidir. Bundan sonra daha çok tersane işleriyle meşgul olan Barbaros 5 Temmuz 1546 kısa bir hastalıktan sonra vefat etti ve sağlığında Beşiktaş'ta yaptırdığı medresenin yanındaki türbesine defnedildi. Ölümüne denizin reisi öldü sözü tarihe düşürülmüştür. Barbaros Hayrettin Paşa zamanında Osmanlı denizciliği gücün zirvesine ulaşmış, onun mektebinde yetişen değerli denizciler ve teşkilatlı tersane sayesinde bu güç varlığını bir süre daha devam ettirmiştir. Çağdaş kaynaklara göre Barbaros iri yapılı, kumral tenli idi. Saçı, sakalı, kaşları ve kirpikleri çok gürdü. Ömrü denizlerde geçtiğinden Rumca, Arapça, İspanyolca, İtalyanca ve Fransızca gibi Akdeniz dillerini iyi bilirdi. Ayrıca müziği de seviyordu. Daha sonraki devirlerde Ege'ye açılacak donanmanın Beşiktaş'taki Hayreddin iskelesinde demirlenmesi gelenek olmuştur. Barbaros'un evlatlığı Hasan da Cezayir Beylerbeyi yapmıştır. Barbaros Hayrettin Paşa sağlığında Seyit Muradiye hatıralarına yazdırmıştır. Gazavatı Hayrettin Paşa adını taşıyan hatırat biri mensur, diğeri manzum olmak üzere iki şekilde kaleme alınmıştır. Videolara emek verip büyük titizlikle hazırlayıp izleyiciye zevk vermesi için büyük önem veriyoruz. Bu nedenle videolarımızı beğenip yorum kısmında görüşlerinizi ve paylaşmamızı istediğiniz konuları yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.